Milli Eğitim Bakanlığı Hayat Boyu Öğrenme Genel Müdürlüğü'nün 4000'e yakın modülü ve kursiyerlerimizin eğitim seviyesini, yaş ve cinsiyet farkını gözetmeksizin ücretsiz olarak hizmet veren Diyarbakır Kocaköy Halk Eğitim Merkezi, gerektiğinde resmi kurum ve çeşitli kuruluşlarla işbirliği yaparak mesleki, sosyal, kültürel, sanatsal ve sportif faaliyetlerle hayat boyu yapılan eğitim, üretim, rehberlik ve uygulama etkinliklerine yönelik çalışmalarını devam ettirmektedir. Son bir yılda yaklaşık 15.750 nüfusa sahip ilçemizde Kocaköy Halk Eğitim Merkezi 268 farklı kurs açmış olup 1322 erkek, 2588 kadın kursiyer sayısına ulaşmış ve toplamda 4000'in üzerinde kursiyerin faydalanmasını sağlamıştır. Kurslarımızda verdiğimiz eğitim, hızlı değişimin insan hayatında ortaya çıkardığı yeni ihtiyaçların giderilmesinde bir çözüm olarak kabul edilebilir. Kocaköy Halk Eğitim Merkezi kursiyerlerine yaşadıkları yere en yakın kurumlarda ve merkez binamızda el sanatları, dikiş, nakış, giyim, ahşap boyama, çocuk eğitimi, Kur'an-ı Kerim eğitimi, bilgisayar, okuma yazma eğitimi, güzellik ve cilt bakımı, sportif faaliyetler, halı dokuma, deri çanta yapımı, aile okulu, bağımlılıkla mücadele, resim ve müzik kursları, geleneksel halk oyunları, sosyal yaşam ve uyum eğitimi başta olmak üzere birçok alanda kurslar vermektedir. Katılımcıların boş zamanlarını değerlendirmesi ve aile ekonomisine katkıda bulunması için beceri geliştirmeye yönelik kursların yanı sıra üretime dönük, gelir getirici ve bir iş yerinde çalışmayı kolaylaştıracak kurslar da düzenlenir.
Halk eğitim merkezleri, kültürel değerlerin tanıtılması, yaşatılması, yaygınlaştırılması ve genç kuşaklara en doğru şekilde aktarılması yönündeki çalışmalara ağırlık ve öncelik verir. Kocaköy Halk Eğitimi Merkezi olarak misyonumuz Türk Milli Eğitiminin amaçları ve temel ilkeleri doğrultusunda önce insan düşüncesini benimseyerek bireylerin ilgi, istek, ihtiyaç ve yeteneklerine göre bilgi ve beceri eksiklerini tamamlamak, ulusal ve evrensel değerleri yaşatıp yaygınlaştırmak ve genç kuşaklara aktarılmasını sağlamaktır.
Merhaba, ben Ceylan Dölge, 38 yaşındayım. Halk Eğitim Merkezi'ne başlamadan önce evde günlük temizlikti, hayvandı, çocuktu, o işleriyle vaktimizi geçiriyorduk. Sabah aynı, akşam aynı. Ama Halk Eğitim Merkezlerine katıldıktan sonra okuma yazma kurslarına katılıyoruz. Dikiş nakıştı. Hem evde kurslarda evde söküğümüzü, çocuklarımızın dikişini falan yapıyoruz. Hem de okuma yazma kurslarına katılıyoruz. Bu sayede ilkokul, ortaokul diplomalarımı aldım ben. Ve bu kursların sonunda en çok da okuma yazma öğrendiğim için çok mutluyum.
Merhaba, ben Ümran, lise mezunuyum. Liseden sonra eğitim hayatımı devam ettirmedim ve bunun için çok üzülmüştüm. Ta ki halk eğitim kurslarıyla karşılaşana kadar burada hem mesleki açıdan hem de gerçekten bir şeyler öğrendiğimi düşünüyorum. Ve burada aldığım belgeler sayesinde ileride kendi kursumu açıp meslek sahibi olacağım için çok mutluyum. Benim gibi eğitimine devam edemeyen binlerce arkadaşım var. Onların da halk eğitim merkezleriyle tanışmalarını tavsiye ederim.
Merhaba, ben Zeynep Akdemir. Üç çocuk annesiyim. Yaklaşık 1,5 senedir Halk Eğitim Merkezi'ne geliyorum. Burada aldığım eğitimlerle hem çevreme hem çocuklarıma daha iyi örnek olmak istiyorum. Çocuklarım okula başladıktan sonra, okula gittikten sonra evde yalnız kalmaktansa, evde boş zaman geçirmektense burada hem bir şeyler öğreniyorum, hem arkadaş çevresi ediniyorum. Kendime olan özgüvenimi geliştiriyorum. El becerilerimi geliştiriyorum. Yani birçok şey öğreniyorum. Burada aldığım eğitimler evde çocuklarımın eğitimine de katkı sağlıyor. Benim gibi evde yalnız kalan binlerce kadını buraya gelmelerini tavsiye ediyorum ve her zaman her yerde eğitim diyorum.
Her zaman, her yerde, herkes için eğitim. Kocaköy Halk Eğitimi Merkezi.